Ne oluyor lan? Hı?
Senin bu yaptığın delikanlılığa sığar mı Aynalı ha?
Ekrem, Ekrem, söyle bıraksınlar onu.
Bırakın lan beni.
Sakin ol güzelim. Onunla görülecek bir hesabımız var.
Ekrem, lütfen.
Sana soruyorum. Başkasının nişanlısına göz koymak erkekliğe sığar mı ha? Ha Aynalı Tahir?
Ekrem, yapma.
Bırak beni tilki. Bırak yoksa...
Yoksa ne? Beni vurur musun yine?
Bana racon mu kesiyorsun lan?
Yavaş ol bakalım. Bu sana ders olsun Aynalı. Bu defalık canını yakmayacağım. Ama bir kez daha seni Zümrüt'ün etrafında görürsem...
Köpeklerine mi güveniyorsun lan?
Yeter artık, yeter.
Söyle beni bıraksınlar tilki.
Bırakın. Zümrüt benimle yakında evlenecek Aynalı. Bunu kafana soksan iyi olur.